Merhabalar arkadaşlar. Bu video serisinde size nasıl imgesel çizileceğini öğreteceğim. Tabi bu videoyu açık bir zihinle ve dikkatlice izlerseniz, aksi takdirde kağıdın başında ilham perilerini uzun uzun beklemeye devam edebilirsiniz. İmgesel, belirli bir konuyu, olayı ya da duyguyu düşüncelerimizde canlandığı gibi kağıda aktarmaya denir. Kimilerine korkulu bir rüya olarak, kimilerine de aşılamaz bir duvar olarak görünür. İmgesel, kişinin zihninde bulunan imgeleri kurallı bir şekilde birleştirmesiyle oluşur. Neymiş? Zihin, kural, imge. Düşünüyorum öyleyse varım mantığıyla zihni bir kenara koyabiliriz. Kural ve imgelere yoğunlaşabiliriz. İnsanlar imgesel çizerken yoktan var etmezler. Daha önceden gördükleri ve bildikleri objeleri birleştirerek yeni bir obje üretirler. Mesela size hiç görmediğiniz bir yaratık çizmenizi söyleseydim, bu yaratığın ya bir gözü olacaktı, ya bir kulağı olacaktı, ya dişi ya ağzı olacaktı. En azından kafanızda canlandığı şekil bu şekilde. Hiçbir anıya sahip olmayan bir komedyen düşünün. Sahneye çıktığı zaman o komedyen ne anlatabilirdi? İmgesel sınavları da bizim sahnelerimiz. Biz oraya eğer zihnimizde bazı imgelerle gitmezsek biz de o sahnede hiçbir şey anlatamayız, çizemeyiz oraya arkadaşlar. Bunun için bizim bu kuralları öğrenmemiz lazım. Videonun başında da dediğim gibi ilham perilerini kağıdımızda uzun süre beklememize sebep olacaktır, eğer bunları bilmeden sınava girersek. Henüz desen derslerimiz daha bitmemişti ama beklenmedik birkaç olay yaşandı. Epey yaşandı. Birkaç tehdit bile aldım. O yüzden imgesel serisi çekmeye karar verdim. Bu video serisi bu video dahil 6 videodan oluşacak. Bundan sonraki ilk video fikir, kompozisyon, mekan, perspektif, figür, obje, ışık, leke olmak üzere 5 tane ayrı videomuz olacak arkadaşlar. Şimdi desen sınavını rahatlıkla aşabiliyoruz. Neden? Çünkü karşımızda bütün kopyalar hali hazırda var. Bu imgesel sınavında bu işler birazcık daha karışık arkadaşlar. Bu vermiş olduğum örnekte sizin en çok dikkatinizi hangi resim çekti? %80 ihtimalle dikkatinizi bu resim çekmiştir. Bunun sebebi koyuluk arkadaşlar. Siz zannetmeyin ki jüriler sizin resimlerinizi, imgesellerinizi teker teker alıyor, tuvalleri koyuyor, ellerinde kokteylleriyle birlikte sizin imgesellerinizi yorumluyorlar zannetmeyin. Okulun koridorlarına bütün imgeselleri seriyorlar ve koridorun bir başından başlıyorlar bakmaya, diğer tarafından bitiriyorlar. Yani sizin yapmanız gereken o 1000 tane resim arasından en dikkat çeken olmaya çalışmak arkadaşlar. İmgelere hemen geri dönelim. Bizim öğrenmemiz gereken imgeler var arkadaşlar.
Bu görmüş olduğunuz imgeseldeki figürleri, objeleri ayrı ayrı öğrenmiş olmasaydı bu insan bu imgeseli oluşturamayabilirdi. Yani bu şu demek değil arkadaşlar. Hepiniz düşündüğünüz zaman aklınıza bir şemsiye gelir, canlanır kafanızda ama bu onu çizebilirsiniz anlamına gelmez. Onu imge olarak zihninize yerleştirmek için onu çizmeniz lazım. Defalarca aynı şekilde çizmeniz lazım. Örneğin 2 kere bakarak işte 4 defa bakmadan çizmeniz lazım. Bunu ne kadar arttırırsanız o kadar iyi olur tabii. Yani bir şeyi düşünebiliyor olmanız onu çizebiliyor olmanız anlamına gelmez. Onu çizebilmek için sürekli olarak tekrarlı bir şekilde onu çizmeniz gerekiyor. Ve bunları sadece insanlarla sınırlandırmamalıyız. En az aklımızda 2 tane kedi figürü olması lazım, 2 tane köpek olması lazım, kuş figürleri olması lazım. Ve bunları eğer ezberimizde olursa deneme yanılma yöntemine hiç kalmadan direkt zihnimizdekini kağıda yapıştırırız ve bizim için olaylar çok daha rahat bir şekilde ilerler. Ben yetenek sınavına hazırlanırken gördüğümü çizmeye çalışırdım. Yani her gördüğümü çizerdim ama kağıt üzerinde değil arkadaşlar. Mesela yolda gidiyorsunuz ve bir yaşlı bir amca gördünüz. Onu bir 4 saniye falan böyle incelerdim ve şunu düşünüyordum yani. Ben bunu neresinden çizmeye başlarım? Neresi koyu, neresi açık? Bacaklarının arasındaki mesafe ne kadar? İşte kolu hangi açıyla gelmiş? Bir 3-4 saniyede onları böyle hızlıca bir sanki çiziyormuş gibi düşünürdüm. Bisiklet çizimlerinde, kuşlarda, gördüğüm her objede bunu acaba nasıl çizerim düşüncesiyleydim. Size de bunu tavsiye ediyorum. Bir objeye bakıp onu nasıl çizebileceğinizi düşünmek, o objeyi çizmek için attığınız ilk adımdır arkadaşlar. Ünlü ressamlar bile bir objeyi çizmek için gidiyor, bakıyor, inceliyor, sağına bakıyor, soluna bakıyor ve daha sonrasında çizmeye başlıyor. Yani bu imgeleri ne kadar arttırırsak bizim için o kadar iyi olur. Paletimizdeki renkler gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne kadar arttırırsak bizim için o kadar iyi olacak. Yani avizeyi bile ezberleyeceksiniz. Değişik kapı kolları öğreneceksiniz. Ayakkabılar, masalar, sandalyeler öğrenmemiz gerekiyor. Biraz da kurallardan bahsedelim. İmgeselde bizim bilmemiz gereken çok önemli kurallar var. Daha doğrusu bizim dünyamızda, çevremizde bulunan kurallar var. Mesela yer çekimi kuralı gibi, perspektif gibi, hava perspektifi gibi birçok kural var. Bu kuralları çok iyi bilmeliyiz arkadaşlar. Eğer çok iyi bilirsek bu kuralları yeri geldiği zaman ortadan da kaldırabiliriz. Perspektif hariç tabii ki. Perspektifi ortadan kaldırmanızı hiç önermem. Ama yer çekimini zaman zaman ortadan kaldırmamız gerekebilir. Uzay gemisinin içinde bir arıza olmuştur ve astronotlar uzay gemisinin içinde Panikle, telaşla onu çözmeye çalışıyordur gibi bir imgesel konusu eğer gelmişse sizin yer çekimini ortadan kaldırmanız gerekebilir. Kurallarımızdan bir diğeri de perspektif arkadaşlar. Anlatılabilecek en kolay yolu budur. Bu elim ve bu elim arasında hiçbir boyut farkı yok normalde. İkisi birbirine eşit. Ama bu bundan daha büyük gözüküyor. Bunun sebebi de perspektif arkadaşlar. Size yakın olan daha büyük, uzak olan daha küçük gözükür. Çizimde de bu yöntemleri kullanacağız. Tabii bunları çizimlerde sadece yumruk atan adamın eli daha büyük, gerideki kolu daha küçük şeklinde yapmayacağız. En klasik örnekle bir tren rayını verebiliriz. Tren rayının ortasına geçip baktığınız zaman sanki sonsuzda birleşiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Bunun sebebi perspektiften kaynaklanmakta arkadaşlar. Bunu evinizde de deneyebilirsiniz. Koridorun başına geçin ve koridorun köşe çizgilerine dikkat ederseniz hepsi ortaya doğru bir noktada birleşmeye çalışıyor. Bu kuralları da mekan çizimlerinde göreceğiz. Bir dolap çizerken bu perspektif kurallarına uyarak çizeceğiz. Bunların hepsini size çok detaylı bir şekilde anlatacağım. Bir de hava perspektifi var. Mesela dışarı çıktığınızda bir manzaraya baktığınızda uzaklara baktıkça görüntü böyle daha böyle soluklaşır. Öyle değil mi? En yakındaki daha nettir. Uzaklaştıkça rengi soluklaşır. Çözünürlüğünden bahsetmiyorum. Uzağı göremediğimizden bahsetmiyorum. Mesela bu görseldeki dağlara bakın. Yakındaki dağlar daha koyu, uzaktaki dağlar daha açık renkli. Bunun sebebi hava perspektifi arkadaşlar. Şu anda sizin ve benim aramda tam göz hizamızda bir sürü molekül var. Oksijen var, karbondioksit var, bunun gibi bir sürü gaz var. Ama biz bunları göremiyoruz. Eğer ben sizden 1 kilometre daha uzakta olsaydım o gazlar da çarpı 1 kilometre olacaktı. Yani mesafe arttığı için uzaklar daha puslu gözüküyor. Bu havamızın içindeki maddelerden, gazlardan kaynaklanıyor arkadaşlar. Tabii bu kadar tekniğini bilmeye gerek yok. Bir şeyi çizerken uzaktakini daha silik çizgilerle, yakınlardakini de daha koyu çizgilerle çizmemiz lazım. Bu da bize alan derinliği ve hava perspektifini sağlayacak. Bir de anatomi kuralı var. Anatomide de insanın yapısını biliyorsunuz. Bu insanın yapısını bozmamamız lazım. 4 tane göz, 4 tane de kol eklemememiz gerekiyor. Normal insan yapısına uygun bir şekilde çalışmalıyız ve fantastik çizimlerden uzak durmalıyız. İnsanın ağzından alevler püskürmemeli ya da gözlerinden ışınlar fırlamamalı. Anime şeklinde de çizgi film şeklinde de imgesel çizmemeliyiz arkadaşlar. Bu konuda katı kuralları var üniversitelerin.
Bir diğer şey, siyasi olaylara girmeyin arkadaşlar. Devlet büyüklerini, işte bayrakları çizmeyin. Hiçbir siyasi görüşü belli etmeyin. Çünkü bu sınavlarda direkt elenmenize sebep olacaktır. Sınavların yönetmeliğinde bu tarz şeyler yazar. Sınavlara girmeden önce yönetmelikleri çok iyi okumanız lazım. Anatomide derler ki işte erkek 8 kafa olacak, kadın 6 kafa 7 kafa olacak. Buna her zaman uymanız biraz zor. Dünyada bir sürü insan var. Bir basketbol oyuncusunun kafa boy oranıyla Naim Süleymanoğlu'nun kafa boy oranı bir değil arkadaşlar. Yani siz orantılı duracak şekilde 6 kafaya 6,5 kafaya kadar figür boylarını düşürebilirsiniz. Daha uzun boylu figürler yapmak istiyorsanız 8 kafaya doğru çıkabilirsiniz. Desen dersleri videolarının hepsini izlemiş olmanız lazım imgesel çizmek için. Hepsini başından sonuna detaylı bir şekilde izleyin. Bir diğer kuralımız ışık gölge. İmgeselde en önemli kısımlardan bir tanesi bu ışık gölge arkadaşlar. Dediğim gibi başta gösterdiğim örnekteki gibi sizi ön plana atacak, insanların dikkatini sizin üzerinize çekecek şey ışık ve gölge. Bunu yapmayı kesinlikle unutmamalıyız. Genelde imgeseller hep yarım kalıyor ve ışık gölgeye pek zaman ayrılmıyor. Bunun için silik bitmemiş imgeseller çıkıyor ortaya. Bunlar da insanların dikkatini çekemiyor haliyle. İnsanların daha dikkatini çekmek için bu bahsettiğim ışığa ve gölgeye, açıklık ve koyuluğa çok dikkat edin. Bu tavsiyeyi leke videosunda verecektim ama şimdiden söyleyeyim size. İmgesel sınavına girdiniz. Çok güzel çiziminizi yaptınız. Çok güzel leke attınız. Koyuluklar, açıklıklar mükemmel dengeli. Sınavı teslim ettiniz. O sınav kağıtlarını her bir hoca birer tane kağıt alıp taşımıyor arkadaşlar. Onları hepsini üst üste üst üste diziyorlar. Sınav salonundan koridora falan götürürken bile orada kağıtlar eziliyor. O ağırlığın altında eziliyor. Siz resminize elinizi sürseniz bile zaten dağılıyor arkadaşlar. Bizim kağıt üzerinde yaptığımız her şey dağılabilir, mahvolabilir. Sizin teslim ettiğiniz gibi jürinin karşısına resimler ulaşmayabilir. Bunu önlemek için çok basit bir tavsiye vereceğim. 4B kalemden üstünü imgesel sınavında kullanmayın. Çünkü 4B kalemden yukarıya çıkmaya başladığınız zaman kalemler daha yumuşaklaşır ve kağıdın üzerinde daha çabuk dağılır. 4B'yi bile çok her yerde kullanmamaya çalışın. Maksimum kullanacağınız 4B olsun. O bile birazcık tehlikeli aslında. Onu da sadece en koyu yerlere kullanın. Evet, gördüğünüz gibi imgesel serisini başlattım. Sizleri dinliyorum. Sizin görüşlerinizi önemsiyorum. Bu yüzden yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İmgeselde yaşadığınız en büyük problemler neler ve neleri öğrenmek istiyorsunuz? En çok takıldığınız şey ne? Bunları yorum olarak yazarsanız bir diğer videoda cevaplandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir konuda tecrübe edinmenin en iyi yolu o konuyu yaşamaktır arkadaşlar. Eğer yaşama fırsatınız yoksa bir yaşayandan dinlemektir. O yüzden kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Merak ettiğiniz, anlamadığınız veya sormak istediğiniz bir şey varsa Instagram adresimi açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir sonraki videomuz imgeselde fikir ve kompozisyon videosu. Görüşmek üzere.